Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Fenerbahçe'nin Samsunspor ile oynadığı maçta Fred sakatlanarak oyundan çıktı. Brezilyalı oyuncunun yerine Krunic seksen yedide oyuna girdi. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Trendyol Süper Lig'in yirmi birinci haftasında Fenerbahçe ve Yılport Samsunspor, Ülker Stadyumunda kozlarını paylaştı. Sarı lacivertlilerde maça ilk on birde başlayan Fred karşılaşmanın sonlarına doğru sakatlandı. Brezilyalı yıldız seksen yedinci Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Dakikada oyundan çıkarken, yeni transfer Rade Krunic ilk lig maçına çıktı. Kasığında ağrı hisseden tecrübeli oyuncunun yarın meri çekilecek. Peki Fener taraftarı, Fred'in sorununun ciddi olduğunu düşünüyor musunuz? Lanterna için çok önemli olduğundan görüşlerinizi yorumlara bırakın. En son güncellemeleri ve haberleri takip etmek için kanala abone olun.